Altaş T V Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. Ama tabii ki bu akşam mübarek Berat Kandili. Kandiliniz kutlu olsun diyelim. İnşallah Müslüman alemi bu geceyi bir kandile, Berat Kandiline yakışır şekilde geçirir diye temenni ediyoruz. Şimdiden e, tüm dualarınızın kabul olması temennisiyle birlikte bültene başlayalım. Şimdi Ordu için çok kıymetli bir proje. Adında Ordu geçmiyor belki ama bu proje Ordu'dan geçiyor. Çok kıymetli. Aynı havalimanı gibi, şehir hastanesi gibi, hatta bu projelerden daha yüksek bir proje. Samsun-Sarp Demiryolu projesi. Ankara'dan gelen hızlı trenin Samsun'a, oradan da Ordu, Giresun, Trabzon üzerinden Sarp'a kadar gitmesini kapsayan proje. Fizibilitesi yapılmıştı, son yıllarla konuşulurdu, seçim yatırımı derken baya baya konuşulmaya başlandı. Sayın Cumhurbaşkanımız da projeyle alakalı daha önce birkaç ifadede bulunmuştu. Ulaştırma Bakanı Sayın Abdülkadir Uraloğlu da projeyi son günlerde sıklıkla dile getirmekte. Ve son olarak Samsun-Sarp Demiryolu projesiyle alakalı yeni açıklamalarda bulundu Sayın Bakan.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Karadeniz Sahil Demiryolu Projesi'ne ilişkin bilgi verdi. Karadeniz Sahil Demiryolu Projesi'nin Samsun'dan Sarp'a uzanarak Karadeniz bölgesinde yer alan beş il ile Gürcistan arasında demiryolu ulaşımını mümkün kılacağını vurgulayan Uraloğlu, Samsun-Trabzon-Sarp Demiryolu Projesi ile Karadeniz kıyısındaki iller arasında ve kent içi ulaşımda önemli bir rahatlama sağlayacak proje, Türkiye'yi Kafkasya ve Orta Asya'ya bağlayan stratejik bir demiryolu koridoru oluşturacak. Hem yolcu hem de yük taşımacılığında bölgeye büyük katkı sunacak. Mevcut karayolu yoğunluğu da önemli ölçüde azalacak diye konuştu. Uraloğlu, projeye entegre şekilde planlanan Erzincan-Trabzon demiryolu hattı ile bölgenin kuzey-güney aksında güçlü bir bağlantıya kavuşacağına dikkat çekerek, bu hat sayesinde Karadeniz Demiryolu'nun iç intellerde bağlanacağını ve uluslararası demiryolu ağına entegre edileceğini bildirdi. Erzincan-Trabzon Demiryolu Projesi'nin Türkiye'nin bir kuşak bir yol ve orta koridor olarak adlandırılan uluslararası demiryolu ağlarının entegrasyonunda kritik rol oynayacağını dile getiren Abdülkadir Uraloğlu, bu projelerde ülkemizin lojistik gücünü arttırıyor, Karadeniz'i Kafkasya ve Transkafkasya'ya doğrudan bağlayan yeni bir koridor oluşturuyoruz değerlendirmesinde bulundu. Proje kapsamında köprü ve viyadükler inşa edilecek. Söz konusu demiryolu hatlarının liman entegrasyonu ve kıyı odaklı lojistik yapısıyla uluslararası taşımacılıkta rekabet avantajı sağlayacağını işaret ederek projenin tamamlandığında hem bölgeye hem de ülkenin ekonomik ve sosyal gelişimine büyük katkı sunulacağını söyledi.
Yolcu ve yük taşıma amaçlı gerçekleştirilecek bu projenin kuzey-güney bağlantılarıyla fonksiyonel hale getirilerek bölgenin cazibesini daha da arttırılacağını belirten Uraloğlu, demiryolu hattımız beş yüz on üç kilometre olarak planlandı. Projemiz saatte iki yüz elli kilometre hıza sahip olarak tasarlandı. on dört istasyonu olacak. Proje kapsamında yılda on iki milyon yolcu ve on dört milyon ton yük taşımacılığının yapılması öngörülüyor.
Önemli bir proje, Karadeniz için önemli, ilimiz için önemli. İlimizin hem ticarette, ekonomik olarak kalkınması noktasında önemli. Cumhuriyet tarihinden bu yana hiçbir şekilde buraya demiryolu gelmemiş. Gerek e, coğrafi şartlar, gerek tüm imkansızlıklarla birlikte ilk kez burası için bir demiryolu projesi konuşulmakta. Biz hep deniz, aslında denizi de kullanıp eskiden gidermiş ama daha gitmiyoruz. Denizi, havayolu ve karayolu dışında ulaşım kullanmıyorduk. Bu projenin yapılmasıyla birlikte artık Ordu demiryolu da kullanılır hale gelmiş olacak. İnşallah bir an önce hızlı şekilde hayatımıza girer. Çok hızlı bir şekilde yapılır diye de temenni ediyoruz. Samsun Ordu Karayolu'nda Ordu plakalı iki aracın da karıştığı trafik kazasında iki kişi yaralandı.
Beş araç birbirine girdi. Samsun Ordu Karayolu Kirazlık mevkiinde elli iki plakalı iki aracın da karıştığı beş araçlık zincirleme kaza meydana geldi. Kazayı görenler durumu yüz on iki acil servis ekiplerine haber verdi. Bölgeye gelen sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi burada gerçekleştirdi. İlk müdahalenin ardından kazada yaralanan iki kişi sağlık ekiplerince kentteki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Ordu istikametinde bir süre trafiğe kapatılan yol kazaya karışan araçların çekiciyle kaldırılmasının ardından normale döndü.
Ekranda da görüyorsunuz, aslında söylenecek çok şey var ama maalesef RTÜK kuralı gereği çok da fazla bir şey söyleyemiyoruz. Fındık fiyatı ilk defa bu sene serbest piyasanın T M O'nun üzerinde açmış. Bu fiyatlarda açmıştı. Fiyat üç yüz elli liraya kadar çıktıktan sonra geri geri gelmeye devam etti. Bir ara toparlandı demiştik. Üzerindeki oyunlar devam etti ve ekranda da görüyorsunuz fındık fiyatı iki yüz yirmi Türk lirasına kadar maalesef düşmüş durumda. Tabii amaç belli. Önümüzdeki yılın fındığını ucuz alabilmek, önümüzdeki yılın fındığını şimdiden belirleyebilmek.
Önümüz şimdi geçtiğimiz yıl rekolte kaybı vardı. yüzde kırk rekolte varken fındık iki yüz yirmi liraydı. Bu yıl daha az olsun diyebilmek muhtemelen. O yüzden manipülasyonlar, o yüzden spekülatif hareketler devam ediyor fındıkta. Ziraat odaları da sürece tepkili, üreticinin dirençli bir şekilde halen bu sürece karşı durduğunu ifade ederken bir yandan da rekabet kurulunun göreve gelmesini, konuyla alakalı bir şeyler yapmasını bekliyor. Onu da sizlerle paylaşalım. Şimdi fındıkla alakalı birkaç haberimiz var peş peşe. Ama onun öncesinde şu ekrandaki faciayı sizlerle paylaşalım istedik. Maalesef serbest piyasa yine serbest piyasalığını yaptı. Önümüzdeki yılın fındığını şimdiden göz dikti. Fiyatı iki yüz yirmi liraya kadar düşürdü. Az daha geri gelse zaten sezonun en düşük fiyatı olacak. Halbuki bundan Cumhuriyet tarihinde hep bu tarihlerle fındık en yüksek seviyesini bulur. Ne hikmetse bu sene en düşük seviyelerine doğru ilerlemekte. Şimdi devam edelim. Peki hal böyleyken üreticinin elinde ne kadar fındık kaldı? Hangi üreticimize ne kadar fındık var? Konuyu Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan değerlendirdi.
Fındık fiyatı iki yüz elli liranın da altına düştü. Hafta sonu itibariyle serbest piyasada iki yüz yirmi liraya kadar düşen fındık fiyatı nedeniyle gözler serbest piyasaya çevrildi. üç yüz lira beklentisi karşısında giderek eriyen fındık fiyatı nedeniyle üretici elindeki fındığı satıp satmamak arasında kaldı. Akıllara ise tek bir soru geldi. Üreticinin elinde ne kadar fındık kaldı? Soruyu Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan cevapladı. Soydan, ordulu üreticilerin elinde hasat edilen miktarın yaklaşık yüzde yirmisi oranında bir fındık kalmış olabileceğini ifade etti. Bu fındık miktarı zirai donun etkileri göz önüne alındığında oldukça yüksek bir miktar sayılabilir. Düşük fiyatlara rağmen üreticilerin elinde fındığı tutmaya devam ettiğini kaydeden Soydan, üreticinin direnmeye devam ettiğinin altını çizdi. Halen üç yüz lira beklentisini sürdüren fındık üreticileri elindeki fındığı satmamakta kararlı. Öte yandan fiyattaki düşüşün daha ne kadar devam edeceği ise belirsizliğini koruyor.
Tabii bir de bu var. Gelecek yılın fındık fiyatını düşük belirlemek için oynanan oyunların yanı sıra mevcutta elinde fındık bulunan ve zarar eden üreticilerimiz de var. Bir de üreticilerimiz şimdi gelecek yıl fındık fiyatı yüksek olsun diye, en az fındıktan biraz kar edelim diye beklerken doğayla da mücadele etmesi gerekiyor üreticinin. Sadece manipülatif hareketlerde bulunanlarla değil, doğayla da mücadele etmesi gerekiyor. Zaten ciddi bir zirai don afetini yaşadığımız ertesi yılında da fındık ciddi risk altında. Çünkü geçtiğimiz on gün içerisinde adeta bahar havalarını yaşadık. Hal böyle açınca bazı fındık bahçelerinde de fındık yaprak açtı.
iki bin yirmi altının ilk yaprakları çıktı. Fındık yapraklamış.
Fındık yalancı bahara aldandı. Bölgemizde birkaç gündür mevsim normallerinin üstünde seyreden hava sıcaklıkları fındığı olumsuz etkiledi. Havaların sıcaklığına aldanan fındık bazı bölgelerde yaprak açtı.
Bunlar yeni yaprak. Delirmiş.
Görüntüler Giresun'un Espiye ilçesinde kaydedildi.
Gördüğünüz gibi fındık da ağaçta.
Fındıkta iki bin yirmi altı yılının ilk yaprakları açtı.
Eski fındık, yeni yaprak.
Bahçelerinde fındığın yaprak açtığını gören üreticiler gözlerine inanamadı.
Bunlar yeni yaprak. Delirmiş.
Kış ayının ortasında yaprak açan fındık dalları sosyal medyada da şaşkınlığa neden oldu. Kış mevsiminin bitmesine yaklaşık iki ay kala açan yapraklar zirai don tehlikesini akıllara getirdi.
Eski fındık, yeni yaprak.
Ürünün yaprak açtığı bölgelerde üreticiler tedirgin olmaya başladı.
Zaten zirai dondan çıkmıştık. Rekoltenin neredeyse yüzde otuz beşi gerçekleşti bu yıl. Zaten geçtiğimiz yılki don afeti nedeniyle bu yıl rekoltenin yine düşük olması beklenirken şimdi bir de zirai don riskiyle karşı karşıyayız. Erkenden açan fındık yaprakları Allah korusun Mart-Nisan ayında geçtiğimiz yıldaki yaşadığımız o don afetini yaşarsak şimdi üretici kimle mücadele etsin? Bu fiyatları aşağı çekenlerle mi mücadele etsin? Doğa olaylarıyla mı mücadele etsin? Aslında bunun da şeyi var, önüne geçilebilir. Çin'de eksi kırk derecede yetişen fındıklar var. Biz en ufakta zirai don yaşıyoruz. Bununla ilgili de bir adım yok. Diğer taraftan üretici kahverengi kokarca ile mi mücadele etsin? Neyle mücadele etsin bilmiyoruz. Önümüzdeki yıl üretici yine çetin bir sezon bekliyor gibi durmakta. Şimdi jandarmanın çalışmalarıyla devam edeceğiz. Jandarma ekipleri geçtiğimiz hafta içerisinde kendi sorumluluk bölgesinde yaklaşık yirmi sekiz bin elli dört şahsa sorgu gerçekleştirdi. Ve bu yapılan şahıs sorgulamalarında haklarında çeşitli suçlardan arama kaydı bulunan altmış bir şüpheli gözaltına alındı. Ve bu gözaltına alınan şüpheliler e, çıkarıldıkları adli makamlarca on yedisi tutuklanarak ceza infaz kurumlarına teslim edildi. Jandarma bölgesinde ilimizde her ay, neredeyse daha doğrusu her hafta yirmi otuz bine yakın şahsın sorgusu yapılmakta ve hakkında yakalama kararı bulunan elli altmış sayısı arasındaki vatandaşımız yakalanmakta. Bunların da yarısı veya yarısından fazlası ceza infaz kurumlarına teslim etmekte. Suçluların aramızda gezmesine müsaade etmiyor İl jandarma ekipleri yaptıkları çalışmalarla. Ve bugün artık sömestr tatili bitti. Ordu'da yüz bin aşkın öğrenci ders başı yaptı.
İkinci dönem bayrak sevgisi temasıyla başladı. Ordu'da okul öncesi ilkokul, ortaokul ve liselerde eğitim gören yüz yirmi iki bin dokuz yüz elli iki öğrenci iki haftalık yarı yıl tatilinin ardından iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının ikinci dönemine başladı. Kent genelinde beş yüz yetmiş dört okulda sabah saatlerinde çalan ders ziliyle birlikte öğrenciler yeniden sınıflarındaki yerini aldı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenen bayrak sevgisi teması kapsamında ikinci dönemin ilk dersinde öğrencilere milli birlik ve beraberlik duygusu, vatan sevgisi ve ortak değerlerin önemi anlatıldı. Okullarda bayrak ve değerler eğitimi üzerine çeşitli etkinlikler gerçekleştirildi. Ordu genelinde yaklaşık on bir bin üç yüz yirmi dört öğretmenin görev yaptığı okullarda eğitim öğretim faaliyetleri planlanan şekilde başladı. Öğrenciler ikinci dönemde on altı yirmi Mart tarihleri arasında ara tatil yapacak. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı ise yirmi altı Haziran'da sona erecek. Yetkililer yeni dönemin Ordu'daki tüm öğrenci, öğretmen ve veliler için sağlıklı, huzurlu ve başarılı geçmesi temennisinde bulundu.
Altınordu Belediye Meclisi Başkan Ulaş Tepe Başkanlığı'nda bugün toplandı. Başkan Tepe toplantıda belediyenin çalışmalarıyla alakalı da açıklamalarda bulundu.
Altınordu Belediyesi Şubat ayı olağan meclis toplantısı Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe'nin başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantı öncesinde herkesin Berat Kandili kutlandı.
Bugün Berat Kandili her birinizin ve Altınordu'nun hemşehrilerin başta olmak üzere hepinizin Berat Kandili'ni bir kez daha tebrik ediyorum, kutluyorum. Kandiliniz mübarek olsun diyorum.
Akabinde gündem konularına geçildi. Başkan Tepe'nin gündeminde ilk olarak kent geneli devam eden ve yapımı tamamlanan projeler vardı.
Şimdi bu tespit ettiğimiz yetmiş tane parkımız vardı böyle. sekiz taneyi yaptık. Ee, altmış iki tane kaldı. Gerçekten parklarımız kötü durumda. Hepsini böyle park harekatıyla beraber sırasıyla yeniliyoruz. Şimdi Akyazı Uhud'un arkasındaki e, parktayız. Orayı toparlayacağız. Ondan sonra da Bucak'ta bir Ogünmed'in, Şehit Ogünmed'in parkı var. Oraya gideceğiz. Evet, e, yine tabi burada bir buz pisti kurduk. Bu, bu yılda bir ilklerinden bir tanesi bu yılda. Buz pistinde yirmi bin kişi bugüne kadar buz pistinden faydalandı arkadaşlar, yararlandı. yirmi bin derken şöyle, e, Giresunlular da tamamıyla burada gerçekten.
Tepe, Ulu Cami'nin altındaki otoparkı bugün itibariyle hizmete açtıklarının da müjdesini verdi.
Çok şükür ki Ulu Cami'nin altındaki otoparkı uzun uğraşlar sonucu, bak otopark bizim ilk gittiğimizde burayı ben e, otopark olduğunda bilmiyordum Allah için.
Geçerken böyle bir aşağıya bir iniş var falan derken hiç de böyle bakmamıştım, etmemiştim. Bir bakalım burada ne var falan, otopark niye kullanılmıyor falan derken öyle başlayan bir süreç oldu. İki yıldır da uğraşıyoruz. Yani tahsisini almak için üç bin metrekarelik bir alanımız var. Toplamda seksen araç e, almış olacak. E, evet evet burayı tamamıyla şimdi hem bugün Berat Kandili mübarek bir gece hasebiyle de bugün, bugünden itibaren de açılışı özel bence ücretsiz olsun bugün. <laughs> Herkesin kullanabileceği gelecek. Fiyatları da makul tutuyoruz. Yani bizim belediyenin altındaki iki bin yirmi beş fiyatlarını uygulayacağız burada. Bir de burada yapacak olduğumuz en güzel işlerden bir tanesi akşam saat altı ile sabah saat yedi arasında fiyatlar yüzde elli olacak. Yani daha indirimli olacak. Yani mahalle sakinleri de rahatlıkla kullanabilsin diye.
iki bin yirmi beş yılında çiftçilere verilecek olan temel destek ödemeleri bugün itibariyle askıya çıktı.
İcmaller askıya çıktı. Alan bazlı gelir desteği ve mazot gübre desteği fındık üreticileri için temel destek ödemeleri altında birleştirilmişti. Üreticiler bu yıl bu adı altında temel destek ödemelerini ilk kez alacak. iki bin yirmi beş üretim yılı temel destek ve planlı üretim desteği ödemelerine ilişkin çiftçi detayında hazırlanan icmaller askıya çıkarıldı. Askı ilanları iki Şubat iki bin yirmi altı ile altı Şubat iki bin yirmi altı tarihleri arasında İl Müdürlüğü'nün web sayfası duyurular bölümünde ve çiftçi kayıt sistemi başvurusu yapılan ilçe müdürlükleri ile mahalle muhtarlıklarında kontrol edilebilecek. Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü çiftçilerin askı listelerini kontrol etmeleri ve herhangi bir eksiklik tespit etmeleri halinde ilçe müdürlüklerine başvurmaları gerektiğini belirtti. Bu listeleri kontrol etmemeniz halinde destekleme ödemelerinden mahrum kalabilir ya da eksik kalabilirsiniz.
Efendim bültenin başında da ifade ettik. Bu akşam mübarek Berat Kandili'ni idrak edeceğiz. Peki Müslümanlar bu akşamı nasıl geçirmeli? Hangi ibadetlerde bulunmalı?
İl Vaizi Murat Işıldak Ekran Gazetesi programının konuğu oldu. Berat Kandili'nin önemine ve faziletlerine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Programda konuşan Işıldak, Berat Kandili'nin affın, arınmanın ve ilahi rahmete sığınmanın önemli gecelerinden biri olduğuna dikkat çekti.
Ee, Şaban ayının on beşinci gecesi. Biliyorsunuz bugün on dört Şaban'ı idrak ediyoruz. Yarın on beşi idrak edeceğiz.
Evet.
Yani on dördü on beşe bağlayan gece Berat Gecesi olarak ifade ediliyor. Kelimenin kök anlamıyla bağlantılı olarak baktığımız zaman tabi bu gece Allah'ın rahmetinin, mağfiretinin kulları üzerine yağdığı bir gece olarak ifade edebiliriz. Yani ilahi affın yağdığı, manevi yüklerimizden kurtulduğumuz bir gece olduğunu ifade edebiliriz. Yine kelimenin kök anlamıyla bağlantılı olarak baktığımızda bu e, mağfiretin, affın, rahmetin e, boyutunu, tabi Allah Teala'ya e, dönen boyut olduğu gibi bu gecede bize bakan tarafı da var.
Berat Gecesi'nin manevi iklimine vurgu yapan Işıldak, duaların ve ibadetlerin bu müstesna gecede ayrı bir anlam kazandığını belirtti.
Bu geceyi nasıl idrak edebiliriz? Yani bu gecede zaten e, bizim kitaplarımızda olan, Kur'an'da sabit olan, sünnette sabit olan, ulemalarımız, ulemamızın uygulamasında sabit olan namazımız var. Yani biz gece e, namaza durduğumuz zaman da teheccüd için istediğimiz kadar namaz kılabiliriz. Namaz kılarak idrak edebiliriz. Yani şöyle ifade edelim. E, bu gecede e, şehrimizin genelinde, camilerimizde müftülüğümüzün faaliyetleri olacak. Kur'an-ı Kerim okunacak. Tesbih namazları kılınacak belki. Zikirler çekilecek, ilahiler söylenecek, mevlidi şerifler okunacak, vaazlar yapılacak, dualar yapılacak. Öncelikle bizler aile halkımızı mümkün olduğu ölçüde almalıyız, camilerimize getirmeliyiz.
Tekrar bu haber vesilesiyle mübarek kandilinizi tekrar kutlamış olalım. Ordu Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası'nda bugün yeni bir seminer daha gerçekleştirildi.
Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası tarafından düzenlenen Bağımsız Denetim ve Sürdürülebilirlik konulu seminer gerçekleştirildi.
Burada artan bir ivme var.
Seminere Ordu Valisi Muammer Erol, Kamu Gözetimi Kurumu Başkanı Doktor Hasan Özçelik, Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Mehmet Ender Sönmez ve meslek mensupları katılım sağladı. Oda Hizmet Binası Ertuğrul Yüksel Konferans Salonu'nda düzenlenen programın açılış konuşmalarını Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Mehmet Ender Sönmez'le Kamu Gözetimi Kurumu Başkanı Doktor Hasan Özçelik yaptı.
İlimizde bağımsız denetim sicimle kayıtlı kamu gözetim kurumunun listesine baktığımızda kırk beş bağımsız denetçi bulunmakta. Bunların on yedisi de faal olarak yer almakta. Geri kalan da maalesef mesleki yoğunluklarından dolayı, kredilerin tamamlandıktan dolayı da gayri faal olarak yer almaktadır. Bizler Kamu için esas faaliyetlerimizi yürütmekteyiz. Belki mesleki kazançlarımızı elde ediyoruz ama ürettiğimiz tüm değerler kamu faydası için.
Dünya çok hızlı değişiyor. Tarım devrimi, sanayi devrimi ve şu an yeni bir çağın başlangıcı olan üç yüz dönüşüm devrimi dediğimiz dijitalleşme, sürdürülebilirlik, yeşil dönüşüm ve kültürel dönüşümü yaşıyoruz. Tarım devrimi on iki bin yıl sürdü. Sanayi devrimi iki yüz elli yıl sürdü. üç yüz dönüşüm çağı, akıllı çağı, farklı isimler var. Bunun için hedef tarihler yirmi beş otuz yıl. Tabii yirmi beş otuz yıl beklersek kaybeden kısmında oluruz.
Program kapsamında bağımsız denetim ve sürdürülebilirlik konusu ele alındı. Ayrıca gözetim faaliyetlerine ilişkin doğru bilinen yanlışlar katılımcılarla paylaşıldı.
Bizim açtığımız sınavlarda başarılı olma şartı aranıyor. Bu sınavlar neler? Üç tane.
Programda Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Ender Sönmez tarafından Ordu Valisi Muammer Erol ve Kamu Gözetimi Kurumu Başkanı Doktor Hasan Özçelik'e plaket takdim edildi. Soru cevap bölümüyle interaktif şekilde devam eden seminerde meslek mensuplarının merak ettiği konular değerlendirildi ve uygulamaya yönelik önemli bilgiler aktarıldı.
Kabadüz ilçesinde kaybolan kazlar için jandarma ve itfaiye ekipleri arama çalışması başlattı. Kısa süre içerisinde de kazlar sahibine teslim edildi.
Ordu'da kaybolan kazları jandarma ve itfaiye ekipleri buldu. Ordu'nun Kabadüz ilçesinde kaybolan iki kaz ekiplerce bulunduktan sonra sahibine teslim edildi. Yokuşdibi mahallesinde yaşayan Sercan Karaduman iki kazının kaybolduğunu fark ederek jandarma ve itfaiye ekiplerinden yardım istedi. İhbar üzerine bölgeye gelen ekipler kazları iki kilometre mesafedeki dere yatağında buldu. Yaklaşık dört gün önce kaybolan kazlar daha sonra sahibine ulaştırıldı.
Bu haberle veda ediyoruz. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.